Evet, tamam.
Boyamaya kimse kalkmıyor. Tabii sol tarafta gene bir logolarımız var.
Başkanım hocayı tanıyor musun? Abdurrahman Başkanım. Ha, biliyorum. Hocamız yok burada.
Bu ağaçlar aynı şekilde bizde bakın.
Bugün Hüseyin Güneş Camisi'nin çevre düzenlemesi için buraya geldik. Daha önce burada cami cemaatinin talebi vardı. Bu talep belediyemiz tarafından, ilgili birimler tarafından dikkate alındı. Yerinde inceleme yapıldı. Hakikaten çevre düzenlemesine ihtiyaç olan bir yerdi. Belediyemiz fen işlerinin yaptığı çalışmalar sonucunda sizlerin de gördüğü gibi gerek işte caminin etrafıyla, caminin müştemilatı ile ilgili kısımlar düzenlendi. Şu anda çok daha temiz bir çevre var burada. Tabii camiler bizim için önemli. Dini mekanlar bizim için önemli. Bunların tabii temiz olması, çevre düzenlemesiyle beraber güzel bir şekilde oluşması bizim de arzuladığımız bir durum. Bu anlamda belediye olarak da biz de katkıda bulunursak ne mutlu bize.
Şimdi belediyeden Allah razı olsun bu çevre düzenlemesini yaptı. Zaten deniyor ki aslan yattığı yerden belli eder. Urfa'ya da Eyyübiye Belediyesi'ne de bu yakışır. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.